Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili Terazi Burcu, terazi etkili arkadaşlar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu terazi olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir şekilde önümüzdeki dönemlerde özellikle sır perdeleri, sırlarla alakalı, duymanız gereken gerçeklerle alakalı neler yaşayacaksınız buna bakmak istiyorum. Tabii ki başkasına niyet ediyorsanız, onlar da terazi ise ya da sizler teraziyseniz yine sizlere fayda sağlayan bir açılım olacak. Şöyle odaklanmanızı rica ediyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyetlerimi yolluyorum. Tabii ki beğenip yorum kısmından hype tuşuna basanları da ekstra totemleyelim. Para şövalyesi kartı, İmparator kartı, Kupa altılısı kartı ve para sekizlisi kartı. Şimdi sevgili teraziler aslında çok sıkıntılı, gerçekten riskli ve endişe verici bir kombinasyonla başlıyoruz. Bu bir sıkıntı değil ama şunu söyleyeyim. Burada sizlerin farkı diğer burçlardan şu yönde ayrılıyor. Çok önemli bir karar, hayatınızla ilgili çok önemli, çok değer verdiğiniz, belki de pek çok şeyi değiştirmesi, dönüştürmesi muhtemel olan bir alan ile ilgili bir arkadaşınızın, bir eşinizin, dostunuzun, belki partnerinizin sizden sakladığı bir şeyler nedeniyle şu an içinizde ya içsel bir huzursuzluk var ya da yaşamanız gereken döngüyü yaşamak yerine bu döngünün dışında, bu döngünün haricinde çok daha başka bir döngü yaşıyorsunuz. Yani şu an aslında bir kişinin ya da bir durumun sizden bir şekilde koparılması, saklanması, önemli bir adım atacakken ya da belki de talih kuşu sizlerin kafasına konacakken çok yakın çevrenizde maalesef bulunan, esasında çok kötü niyetli olmayan ama şu an sizle ilgili kötülük yapan bir kişinin sağladığı enerji alanı ya da sağladığı frekans çemberi nedeniyle güçlük, zorluk, sıkıntı ve negatif bir takım potansiyellerle karşı karşıya kalmakta olduğunuzu görüyorum. O yüzden bana kalırsa aslında burada farkında olmanız gereken en önemli şey şu: İmparator kartı ve para şövalyesiyle aslında sizlerin mutluluğuna engel olan, sizlerin canını sıkan ve gerçekten sizlerin huzurlu olmasına engel olan bir sır. Çok sevdiğiniz, belki geçmişte, belki de güncelde hala çok seviyor olduğunuz bir insan tarafından sizden saklanılıyor. Ve bu konuda alınacak karar gerçekten önemli bir karar. Ya da bu konuda hani alacağınız fayda gerçekten çok güzel bir fayda ama bu kişiler bir takım hesaplamalar yaparak aslında bu detayı sizden saklıyor olabilir ki kimileri dediğim gibi Kötü niyetli olabilir. Kıskançlıkla sizin belli bir konuma gelmenizi istemeyerek, ki birazdan net tarihler de alacağım ama sizlerin negatif enerjiler almasını isteyerek, arzu ederek de bu tarz bir tavır, bu tarz bir tutum içerisinde olabilirler. Yani yaklaşımları bu tarz bir yaklaşım olabilir sevgili terazi etkili arkadaşlar. Şimdi burada para sekizlisi aslında şunu gösterir. Bu karşı tarafların sakladığı sırlar nedeniyle sizler çok uğraşıyorsunuz. Çok fazla didiniyorsunuz. Tabii ki bu kolektif bir açılım. O yüzden lütfen daha net tarihli, detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşın. Bireysel danışmanlık alın. Ama burada kolektifte kimileriniz iş hayatı çerçevesinde çok sevdiği bir arkadaş tarafından ayağa kaydırılıyor. Kimileriniz aşk hayatında partneri tarafından, partneri sırf kendi karını, kendi hayatını, kendi çevresini, kendi enerjilerini ben merkezci yaklaşım ile birlikte düşündüğü için belki de aşk hayatınızda harap oluyorsunuz. Bir şeyleri öğrenseniz daha iyi olacak. Kimileriniz ailesinde belki kardeşi, eşi, dostu ondan miras saklıyor, toplu para saklıyor. Yani bu tarz aslında sizden saklanan ama sizlerin emek verdiği, sizlerin çaba harcadığı bir döngü içerisinden sizleri kurtaracak olmasına rağmen çok da belki önemli bir karar almanıza neden olacak olan bir kararla ilgili sizden bir saklanılan gerçek görüyorum. Mesela geçenlerde buna benzer bir kombinasyon bir danışana çıkmıştı ve şunu söylemiştik. Danışan yurt dışı düşünüyor. Vizesi kabul olmamış ama aslında vizesi kabul olmuş, onaylanmış fakat çok yakınlarından bir insan ondan bunu saklamış. Yani bu tarz aslında hayatınızla ilgili önemli etkiler barındırabilecek. Dediğim gibi birazdan net tarihte alacağım ama ve bir süredir sizden saklanılan bir gerçeklik var. Ve maalesef bu hani gerçeklik durumu ya da maalesef bu durum yakınlarınızda, yakın çevrenizde bulunan ve sevdiğiniz ya da geçmişte sevmekte olduğunuz bir kişi tarafından sizden saklanıyor diyebiliriz. Ve aslında bu konuyla ilgili de baktığımda para sekizlisiyle sizin emeğinizi, sizin çabanızı, sizlerin sağladığı enerjiyi de gören, fark eden bir insandan da bahsediyoruz. Yani birazcık bile bile lades ve bile bile aslında size karşı bir yanlışlık yapıldığını görüyorum. Güneş kartı tarotun en olumlu, en pozitif kartıdır. Para Prensi kartı, Değnek altılısı kartı ve Kupa Kralı kartı. Şimdi sevgili teraziler, burada özellikle direkt olarak bu konunun muhatabı yengeç, akrep, balık etkili bir insan olabilir. Ama şüphelendiğiniz kişi bu kişi değilse terazi uyumun, iletişimin, ikili ilişkilerin burcudur. Hani bir dipnotla geçeyim, kovalarda çoklu iletişimlerin, işte çoklu grupların Bir şekilde semboldür ama ikizler ve hani daha böyle terazi daha sosyal birliktelikleri, uyum enerjilerini verir ve gerçekten burada bol bol sosyalleşeceğiniz, iletişimler kuracağınız bir döngüde yengeç, akrep, balık etkili bir insanla ikili bir diyaloğa oturacaksınız. Burcunuza, kimliğinize, içinize, benliğinize çok uygun bir sohbet, çok samimi bir sohbet gerçekleştireceksiniz ya da gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Ama bu yengeç, akrep, balık etkili kişi her kimse bu konuyla ilgili sizlerin gözünü açacak. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. En olumlu kartıdır. Hani ihtiyacı olan arkadaşlar için arada ek bilgiler de veriyorum. Çoğu kişinin de hoşuna gidiyor. Para Prensi kartı ve değnek altılısı da şunu verir. Esasen somut olarak sizden saklanılan bu gerçekle ilgili şüpheleriniz bir şey bu konuyla ilgili bir diyalog kurduktan sonra, bu diyalog gerçekleştikten sonra başlayacak. Şimdi bu kişi kim olabilir? Yengeç, akrep, balık etkili ya da anaç, duygusal, empatik, size böyle hitap edecek, sizi anlayacak bir insanla ilgili bir diyalog kuracaksınız. Belki mesela boşanmak istiyorsunuz, eşinizin bir hamlesini bekliyorsunuz. Sizi aldattığını fark ettiniz ama arkadaşınız der ki ya bak şu şekilde kanıtlayabilirsin, şöyle avukat var tanıdığım. Bu gibi yani sizi doğruya, doğruyu bulmaya, doğruya giden yolu tespit etmeye teşvik edecek bir eş, dost, arkadaş enerjisi burada güneş kartıyla sevgili terazi etkili arkadaşlar bizlerin kapısını çalmakta. O yüzden bana kalırsa burada para prensi kartı ve değnek altılısı kartıyla hani yapmam gereken şey nedir? Gitmem gereken, ilerlemem gereken yön nasıl bir yöndür diye soracak olursanız ben aslında şöyle bir detay görüyorum. Şöyle bir enerji görüyorum. Burada sizin şu an kendi başınıza somut, ani, çok büyük kararlar almamanız ve çok büyük adımlar atmamanız gerekiyor. Birazdan vereceğim tarihe kadar daha stratejik, daha taktiksel, daha böyle bir şeyleri hesaplayarak yaklaşan bir tavırda olursanız değnek altılısı kartıyla bunun faydaları sizlere daha yüksek olacaktır. Bunun faydaları sizler için daha iyi şekilde olacaktır. O yüzden Para Prensi kartıyla benim önerim şu an somut adım atmayın. Mümkün mertebe kafanızda delil toplayın. Mümkün mertebe belki de sizlerin maddi manevi bolluk bereket enerjileri ve kısmet enerjileri önünde blokaj oluşturan bu kişi veya kişilerle ilgili dediğim gibi çevrede konuşun, sohbetler edin. En iyi yaptığınız şey uyum, iletişim. Bunları ilerletirseniz ben gerçekten çok güzel bir takım etkiler ve enerjiler alacağınızı düşünüyorum. Sevgili kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada para üçlüsü kartı, değnek ikilisi kartı. Artık birazcık daha tarih almak istiyorum. Tarihlerle ilerlemek istiyorum.
Kılıç ikilisi ve değnek kralı kartı. Şimdi şunu söyleyeyim. Yukarıda bahsettiğim kişi Koç, Aslan, Yay etkili bir kişi de olabilir ya da direkt olarak konunun muhatabı da bu kişi olabilir. Bu kombinasyon bu ipucunu da bizlere veriyor. Şimdi şöyle para üçlüsü kartı ve kılıç ikilisi bu konuda evet sizlere üçüncül kişilerin çok destek olacağını, bu konuyu çözmenize katkı sağlayacağını gösteriyor. Ama para üçlüsü kartı ve değnek ikilisi kartı ile birlikte hani burada farkındalığı içerisinde olmanız gereken bir başka önemli detay da nedir diye soracak olursanız ben aslında şöyle bir frekanstan bahsetmek istiyorum. Sanki sizler için önümüzdeki günlerde şunu da tespit edeceksiniz. Bu sırrı sizden saklayan tek bir kişi ama onun çevresi, onun enerji alanı, onun hayatındaki insanlar, bu tarz alanlarla alakalı olarak da sıkıntı var. Yani sadece hani bir kişi sizi sıkıntıya sokacak bir şey yapmıyor. Farklı insanlar da var. Bu yüzden aslında kılıç ikilisiyle şöyle bir durup düşünün. Taktiksel olun, acele etmeyin, sakin, dingin ilerleyin. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten, tarihlerle ilerlemekten yanayım. Tabii ki özel açımlar, bireysel danışmanlıklar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada pek çok terazi etkili arkadaşın çok geç bir tarih değil, 12 Ağustos tarihine kadar bu sır perdesini ardına kadar, sonuna kadar aralayacağını görüyorum. Daha ziyade ondan sonraki döngülerde artık sizler için mutluluk, huzur ve iyi enerjilerle dolu o temalar inşallah sahnede olacak diyelim. O yüzden önerim, naçizane tavsiyem şöyle bir bekleyin, araştırın, sorgulayın, sorun. İnşallah iyi etkiler de bu sayede sizleri bulsun diyelim. En güzel enerjilerle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Çok sevdiğim kartlardır. Şöyle bir tane alalım. Evet, sıradanlık. Yani aslında sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve arınma, sıradanlaşma. Yani iki şekilde yorumlanabilir. Bu döngünüz sıradanlaşmış, çok şanslıyım, çok kısmetsizim diyor olabilirsiniz. Ya da şu an ekstra hani bir şey yapmanıza gerek kalmadan daha böyle zamana, sıradanlığa, sıradan enerjilere de bir şeyleri teslim edebilirsiniz. Bu da yine keza çok çok önemli ve aslında sizleri çok güzel noktalara taşıyacak bir taktiktir. Zaman kartı, tabii kartları kapsamlı okumak lazım. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma.
Çok güzel bence bir mesaj. Doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuları sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Yani diyorum ya, zaman o kadar size iyi gelecek ki şu an ilahi gücün desteği sizlerden yana. Gerçekten sizlere yapılan bir sırttan bıçaklama, bir haksızlık var ki burada şefkat kartı şunu gösterir. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkati der ama sizlerin gerçekten iyi niyetinin suistimal edildiğini, belki de gerçekten sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar tarafından yarı yolda bırakıldığınızı, bu yüzden tam anlamıyla olması gereken o etkileri, olması gereken o frekansları alma konusunda güçlükler yaşadığınızı görüyorum. Fakat baktığımda tabii ki ilahi adaletin dengesi, terazisi şaşmaz. O yüzden sevgili terazi etkili arkadaşlara önerim, sırtınızdan bıçaklayanlar evet çok zor günlere maruz kalacak ve siz de bunlara tanıklık edeceksiniz diyelim. Hemen konuşma kartı almak istiyorum. Net cümleler veren kartlardır. Açılımlarda da hep öneririm, özel açılımlarda. Sizlere iyi enerjileri, sağlam frekansları getiren, sunmakta olan kartlardır. Şöyle sizden ricam sadece odaklanmanız olacak. Aklınızdaki kişiden, sizlerden, ona, onlardan size, evrenden, sizden evrene pek çok farklı kanaldan kanala mesaj gönderir. Normalde 2 tane alıyorum ama bugün 3 tane alacağım. Şu ikinci olsun, şu bir, şu iki. Bu da üçüncü kartımız. Üçüne birden de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Tabii ki hani iki tane de seçebilirsiniz. Size kalmış ama yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum. Hepsine niyet ediyorum. Bu enerjileri en çok artıracak, en çok güçlendirecek durumdur diyebilirim. Şöyle odaklanalım. Hazırsak, odaklandıysak bakalım bu üç kartın mesajı bizlere neler getirecek? Yorumlarda da niyetlerimizi aldıysak ben size şöyle kısa bir zaman tanıyayım. Hatta iyice odaklanalım. Sonrasında mesajlarımızı okuyalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci karta niyet eden, seçen arkadaşlar. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum diyor. <clears throat> Çok pardon. İkinci kartı seçen arkadaşlar, senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Şöyle aslında ikinci kartla birinci kart birazcık örtüşüyor. Diyorum ya, hala aslında hoşlanılan, arzulanan, istenilen, imrenilen bir konumda olabilir veya o konuma doğru ilerliyor olabilirsiniz. Yani aslında bu arada şunu da söyleyeyim. Geçmişle ilgili kaybettiğiniz paradır, maldır, mülktür, insanlardır. Onlar da kapınıza gelecek. Yine bu iki kart bunları da verir.
Üçüncü kart seçen arkadaşlar, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Tabii ki ilk anlamı evliliktir, aşktır, ilişkilerde yaşanan ailevi problemlerdir ama sıkıntının biraz daha dıştan geldiğini, tek muhatabı olmadığını yineleyen bir kart. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hoşçakalın diyorum. Çok öpüyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.